Aquamarine sitesinin güvenli ve sakin ortamında tatil eviniz, özel dairelerimizden birindeyiz. Bu aydınlık ve ferah daire, bahçe cepheli manzarası ve açık yerleşimiyle dikkat çekiyor. Osmanlı tarzı kurna ve hamam konseptiyle tasarlanmış özel banyosu, Amerikan mutfak tarzında geniş mutfağı, büyük bir salonu ve bahçe girişi olan geniş balkonu bulunuyor. Site içerisinde ısıtmalı havuz, alüminyum ısı yalıtımı, kapalı otopark, elektrikli araç şarj istasyonları, barbekü alanları, gölgelikli çardaklar, çocuklar için güvenli oyun alanı ve televizyonlu dinlenme bölümü gibi birçok olanak sunulmakta. Aquamarine sitesi, denize sadece 3 kilometre mesafede. Didim'in birçok güzel koyuna yakın konumda yer alıyor ve havalimanına servis hizmeti sunuyor. Ayrıca yabancı ziyaretçilere hitap eden kafelerle çevrili. Hem tatil hem de yatırım için ideal olan bu dairemiz yeni sahibini bekliyor. Şimdiden hayırlı olsun.